Ben günlük potumuzu alalım. Anam Dragon Helmet verdi. Şıkkıdı şıkkıdı şıkkıdı. Arkadaşlar. Dragon Helmet verdi lan. Adam 860 M bütçem var deyip öyle kurmuş. Raptor yanarsa atacağım şunu 4'e de. Yanarsa. Bir tanesi yandı. Abi Dragon Helmet için nereye koyalım? 4'e basmak için. Kaçıncı slot artı 4 verir? 4. Geçen de biri öyle demişti. Janti var mı bir şey kutu? İnşallah olur 4 ya. 8. 8'e de 5'te atarız. Kafana göre kanka. İnşallah geçer. 2 sarı görünce at garantim benim diyor. Bir sürü sarı görüyorum. O zaman atalım hadi. Yes. Artı 4 oldu. Şimdi artı 5 için nereye koyalım? Artı 5 için garanti veren var mı? 8'e. Artı 5 için 8'e koyacağız dedik. Artı 5 2 de güzel de 8 de güzel. Ama Raptor'dan sonra. Ha, Raptor'u yak öyle bas diyorsun. Geçerse Raptor'umun parasını alırım bak. <laughs> Yakmalık kullanıyorum asıl. 7 değil Raptor. 6'ya basıyoruz. 6 yandı mı geçti mi göremedim ki. Bir kırmızılık oldu ama yandı. Şimdi Dragon Scale Helmet 5 için nereye koyalım? 2 mi 8 mi? 2'ye koyacağım. Yaklaş bana yanmazsın. Yaklaştık sana Anvil'cim bakalım. Şimdiden de 2 geçti. Güzel preview yapalım.
Zaten sarı görünce basıyorum. Sakin ol. Sakin. Easy boy. Friend. Bir sarı görürsek şu an anvil durdu. Işıklar söndü. Evet, 5 de oldu. Sakin olamıyorum. Çok açılma Sabri. Şimdi 5 oldu. Bunu artı 6'ya basmak için Raptor almamız lazım. Evet Janticim. Yaktığım Raptorlar için <laughs> senden bir tane Raptor payısı ver bana da. Gideyim de 2 Raptor daha alayım. Anvil aldı onu bizden. Almadı. 5 oldu. 6'ya atacağız. Alacağım. Evet şimdi. Artı 6'ya nerede geçer? 8 mi 9 mu? 8 mi 9 mu? Arkadaşlar. Ya 8 ya 9.
And you have to think twice.
8 mi 9 mu? 4 yok hocam. 8.
It's hard to keep smiling when
Recep İvedik aklıma geliyor. Dinlemeni öneririm. Kanka ya 8 ya 9'da geçiyor. Ömür kafamızı karıştırma.
I'm just getting late.
Dem, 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 dem. İnşallah geçer. Yanarsa canımız sağ olsun. Canımıza sağlık. Ayol. Okey. Let's go. Anvil alma onu bizden. Anvil de kıpkırmızı satayım. Parlak bir ışık görsek. Cemaatine almazsa Anvil bunu bizden 7'ye sallayacağız. 6. his. Benim 6. hissim de ya 8 ya 9 diyordu. Dur bakalım. Yes. 6. hissimde yanılmam hocam. Cemaat. O zaman kutsal slotumuza koyuyoruz. Kutsal slotumuz 2 8. Oltran aleykümselam. Şimdi. Yes be. Dematmaje. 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 <laughs> Şıkkıdı şıkkıdı. Oh oh oh. Oh oh oh. Çuptuz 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 çuptuz. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
You're the one I see, and I hate that I love you.
8-9'a koyacağım şu gademsiz Karayaz 8-9 8-9 deyip durdu sabahtan beri. Hadi be güzelim.
And I would carve out your heart.
Kademsiz Karayaz. Dediğini yaptık da ne oldu Karayaz? At geçsin. At.
I curse it, and I curse it.
Çıkmaz bir sokaktayım.
Keep smiling when you're closing every door. I'm trying to open. I tell you love you more, and you say it's broken. If I could, then I would.
Bastım gitti. Geldin mi? Geldin mi? Ay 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 ay. Oy oy oy. Oy oy oy. Yes be yes. Yes yes yes. Oh be. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. <laughs> BB'ye kalmayı inanın ki istemiyordum. Ay bin şükür ya Rabbim. Şimdi bu 8 oldu ya, o kadar Trina Raptor'a rağmen kar mı zarar mı? Kar tabii, biz bastık bunu artı 7. Kendi bastığımız artı 7 Dragon'u. Bunu artı 1'den 7'ye basıp 8'e bastık.